Köy var, köy var. Bazı köylerde her evin kapısı açık olur. Pişen her ekmek komşularla bölüşülür. Ağacın alt dallarındaki kirazlar insanların, üsttekiler ise kuşların olur. Ama bizim masalımızın köyünde işler pek de öyle yürümüyordu. Yok, o köyde her kapıda üç kilit vardı. Bahçelerin etrafında duvarlar yükseliyordu ve dallarda kuşlar ötüşmüyordu. Aslında bereketli bir köydü. Bahçeler, ambarlar, kilerler dolup taşıyordu. Ama paylaşmaya gelince herkes bunlar ancak bana yeter diyordu. Bir gün köye bir gezgin geldi. Omuzlarında eski bir hırka, ince bir heybe, elinde daldan yonttuğu bir sopa. Gezgin köyün ilk kapısını çaldı. Fazilet teyze kapıyı birazcık araladı. Bizim gezgini baştan ayağa süzüp ona ne istediğini sordu. Merhaba, bu gezgin için bir tas çorba ve bir geceliğine yatacak bir köşeniz var mı acaba? Çok minnettar olurum. Fazilet teyzenin yüzü asıldı. Aman oğlum, keşke sana yardım edebilsem. Ama evde ancak bana yetecek kadar yemek var. İnan paylaşacak bir lokma bile yok. Gezgin teşekkür edip bir sonraki eve doğru gidecekti ki Fazilet teyzenin evinden yayılan mis gibi ekmek kokusunu ve domates dolu bahçeyi fark etti. Köyün geniş evlerini çevreleyen uzun duvarlar, kalın kapılar, sessiz sokaklar da dikkatini çekmişti. Gezgin o an durumu anladı. Bu köy paylaşmayan köylerdendi. Dönüp Fazilet teyzenin kapısını tekrar çaldı. Teyzeciğim, madem ekmeğiniz az ve beni misafir edemiyorsunuz, ben sizi soframa davet edeyim. Senin sofran? Senin sofran mı var ki davet ediyorsun? Gezgin gülümseyerek cevap verdi. Canım bir taş çorbası çekti. Gezginlere özgü bu yemeği sizinle paylaşmak istiyorum. <laughs> Taştan çorba mı olur? Fazilet teyze hem şaşırmış hem meraklanmıştı. Taş kadar ucuz bir şeyden çorba yapılabiliyorsa bunu mutlaka öğrenmek isterdi. Ee, peki ama nasıl yapılır ki bu çorba? Diye sordu.
En önemlisi, dedi gezgin, çok ama çok lezzet veren bir çorba taşı bulmaktır. Nadir rast gelir. O nedenle bu yemeği sadece gezginler bilir. Böyle bir taş ancak çok yürüyenlerin karşısına çıkar. Neyse ki cebimde uzaklardan getirdiğim harika bir çorba taşı var. Bize bir de ateş lazım. Onu hemen şuradaki meydanda yakabilirim. Çorbanın suyunu çeşmeden doldururum. Ah, <laughs> bir de kazan lazım. Onu acaba sizden ödünç alabilir miyim? Fazilet teyze hemen kabul etti. Gezgin kazanı meydana taşıdı. İçindeki su kaynayınca kumaşa sarılı yüz yuvarlak bir taşı özenle heybesinden çıkardı. Taşı kaynar suya ekleyip büyük bir kepçeyle karıştırmaya başladı. Karıştırırken de ara ara koklayarak "Hmm, nefis olacak" deyip şarkı söylüyordu.
Taş çorbası pişiyor, kaynıyor. Taş çorbası kazanında dönüyor. Taş çorbasına aç olan herkes gelir. Çünkü taş çorbasının lezzeti paylaşılır. Taş çorbası pişiyor, kaynıyor. Taş çorbası kazanında dönüyor. Taş çorbasına aç olan herkes gelir. Çünkü taş çorbasının lezzeti paylaşılır.
Fazilet teyze iyice meraklanmıştı. Ateşe yaklaşıp gezgini sordu. Bu kadar mı? Başka malzeme katmayacak mısınız? Yok yok. Taş çorbası böyle güzel olur. Lezzetini sadeyken verir. Biraz tuz ve karabiber de eklesek yeter de artar. Fazilet teyze evini koşup tuz, karabiber, bir de pul biber ve nane getirdi. Gezgin baharatları çorbaya ekledi. Çorba kaynarken şarkısına devam etti. Bu kez Fazilet teyze de ona eşlik ediyordu.
Taş çorbası pişiyor, kaynıyor. Taş çorbası kazanımda dönüyor. Taş çorbasına aç olan herkes gelir. Çünkü taş çorbasının lezzeti paylaşılır. Taş çorbası pişiyor, kaynıyor. Taş çorbası kazanımda dönüyor. Taş çorbasına aç olan herkes gelir. Çünkü taş çorbasının lezzeti paylaşılır.
Derken kazanın ateşi öteki evlerden fark edildi. Ve şarkıyı duyanlardan bazıları meydanda neler olduğunu merak edip geldiler. Fazilet teyze soranlara gururla anlattı. Misafirim bana uzaklardan getirdiği değerli bir taştan sıra dışı enfes bir çorba hazırlıyor. <laughs> Komşular şaşırdı.
Taştan çorba mı olurmuş? Ee, peki başka hiçbir şey katılmıyor mu bu çorbaya? Gezgin katılabilir tabii. Herkes farklı yapar. Patateslisini de yapanları gördüm. Ama bana göre sadesi gayet güzel diye açıkladı. Dur dedi biri. Dün taze patates çıkardım topraktan. Onlardan ekleyelim. Başka biri bende sarımsak var dedi. Başka biri bende soğan var diye atıldı. E, o zaman ben de pırasa getiririm dedi başka bir köylü. Olur dedi gezgin. Soy soy kes kes karıştır. Soy soy kes kes karıştır. Gezgin komşuların getirdiklerini çorbaya ekledi. Çorba tekrar kaynayınca şarkı söylemeye devam etti. Bu defa Fazilet teyzeyle birlikte birkaç komşu da ona eşlik ediyordu.
Taş çorbası pişiyor, kaynıyor. Taş çorbası kazanımda dönüyor. Taş çorbasını aç olan herkes gelir. Çünkü taş çorbasının lezzeti paylaşılır. Taş çorbası pişiyor, kaynıyor. Taş çorbası kazanımda dönüyor. Taş çorbasını aç olan herkes gelir. Çünkü taş çorbasının lezzeti paylaşılır.
Kazandan nefis kokular yükselmeye başladı. Gezgin kepçeyle tadına bakıp "Oo, leziz! Taşımız biraz daha pişince çorbamız hazır. Havuç ekleseydik rengi daha güzel olurdu. Ama olsun. Önemli olan tat ve koku değil mi?" dedi kazanın etrafındakileri. Dur dedi bir komşu. Bende havuç çok. Rengi de güzel olsun çorbamızın. Soy soy kes kes karıştır. Soy soy kes kes karıştır. Gezgin havuçları da çorbaya ekledi. Çorba güzel bir altın rengine dönüştü. Tekrar kaynayınca da gezgin şarkı söylemeye devam etti. Bu defa bütün köy ona eşlik ediyordu.
Taş çorbası pişiyor, kaynıyor. Taş çorbası kazanımda dönüyor. Taş çorbasını aç olan herkes gelir. Çünkü taş çorbasının lezzeti paylaşılır. Taş çorbası pişiyor, kaynıyor. Taş çorbası kazanımda dönüyor. Taş çorbasını aç olan herkes gelir. Çünkü taş çorbasının lezzeti paylaşılır.
Tüm köy meydanda ateşin etrafında toplanmıştı. Nefis kokular herkesi acıktırdı. Gezgin son defa tadına baktı ve çok heyecanlandı.
Şu ana kadar yaptığım en lezzetli taş çorbası olabilir. Bunu geçebilecek tek bir çorba biliyorum. O da yıllar önce bir çobanla paylaştığım taş çorbası. O gün koyunlarını otlatırken topladığım mis kokulu dağ kekiklerinden eklemiştik. Hmm. Ama tabii kekiğin öylesi her yerde bulunmuyor. Elimizdekiyle yetinelim artık. Mis kokulu dağ kekiği mi? Biz tepelerden toplar getiririz dedi çocuklar heyecanla. Bir koşu toplayıp getirdiler. Kekik de eklenince çorba hazır oldu. Gezgin önüne sıralanan herkesin tasını doldurdu. İhlamur ağaçlarının altında kurulan sofrada bütün köy yan yana oturdu. Meydan sessizleşti. Herkes çorbanın lezzetine o kadar kapılmıştı ki sadece kaşıkların sesi duyuluyordu. Tok tok tak tak tiki tiki hmm. Tok tok tak tak tiki tiki hmm. Tasını bitiren hemen tekrar dolduruyordu. Çorba kazanda çoğalıyor gibiydi. Kazanın dibinde hep bir kepçe daha kalıyordu. Köylülerin karnı doydukça ağızları açıldı. Biri bir bağlama çıkardı. Çorba bitti, türküler başladı. Köyün sesleri yıldızlara doğru yükselirken birbirine karıştı. Derken biri dört neşeli notayla zurnasını öttürdü. Biri kaşık çalmaya başladı. Bir cepten bir mendil çıkıverdi ve bütün köy halaya kalktı. Ertesi sabah horoz vaktinde öttüyse de köy bu sefer geç uyandı. Kalktıkları gibi Fazilet teyzenin evine gezgine teşekkür etmeye geldiler. Ama Fazilet teyzenin ona verdiği odayı boş buldular. Etrafı düzenliydi. Döşek yorgan bir köşeyi toplamıştı. Üstlerinde ise yüz yuvarlak bir taş, gezginin o gece yontuğu kepçe ve bir not duruyordu.
Dostlar, dün gece sizinle hayatımda tattığım en güzel taş çorbasını içtim. Taşımı size bırakıyorum. Tarifini öğrendiniz. Kazana herkes gönülden kopan bir şey eklesin. Asla unutmayın, taş çorbası da hayat gibidir. Paylaştıkça lezzetlenir.
Taş çorbası pişiyor, kaynıyor. Taş çorbası kazanımda dönüyor. Taş çorbasına aç olan herkes gelir. Çünkü taş çorbasının lezzeti paylaşılır. Taş çorbası pişiyor, kaynıyor. Taş çorbası kazanımda dönüyor. Taş çorbasına aç olan herkes gelir. Çünkü taş çorbasının lezzeti paylaşılır.